Merhaba, ben Emirhan Arslan. Bugün smallpdf.com sayfasının, sitesinin yapay zeka destekli PDF özetleme uygulamasını inceleyeceğiz. Siteye giriş yaptığımızda böyle bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekrandan siteye giriş yapabiliyoruz. Üst kısımdan araçlarını ve uygulamanın bize neler sunduğunu bakabiliyoruz. Açtığımız zaman üst kısımdaki araçlar kısmından zaten uygulamanın yapabildiği her şeyi bize gösteriyor. Bizim bugün ilgileneceğimiz kısım PDF özetleme kısmı ama uygulamanın bize sunduğu diğer özellikler de var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bunlar PDF formatından Word, Excel, PowerPoint gibi formlara çevirebilmek. Tam tersi şekilde Word, Excel, PowerPoint gibi formlardan veya fotoğraf gibi, JPEG gibi formlardan PDF'e de çevirebiliyoruz. Onun dışında PDF'leri kesip, sıkıştırıp, özetleyip farklı farklı şeyler yapabiliyoruz PDF'ler üzerinde. Giriş bilgilerimizi girip giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor. Burada da zaten tekrar görebiliyoruz. Çok kullanılan PDF araçları olarak. Burada sıkıştırabiliyoruz, çoğaltabiliyoruz. Yazı kısımlarında editlemeler yapabiliyoruz. Yine dönüştürücülerimiz var, translate özelliğimiz var. Bu tür şeylerden yararlanabiliyoruz. Ve bunların sağ üstündeki kısımdan upload tuşuna basarak maksimum 50 MB'a kadar PDF dosyaları yükleyebiliyoruz. Bu olay nasıl oluyor? Bu olay şöyle oluyor. Yapay zeka PDF'in içeriğini tarıyor. Metnin ana hatları, önemli kısımları tespit ediliyor. Ve 2 ila 5 dakika arasında o ana hatları kaybetmeyecek, onları ana planda tutacak şekilde gereksiz olabilecek bilgileri ayıklıyor. PDF'i kısaltıyor. 2 ila 5 dakika süresi var. Ondan sonra PDF'i kısaltıyor ve bu ekrana bizi yönlendiriyor. Ben örnek olması için, denemek için <clears throat> mühendislik derslerimden analitik kimya dersimin notlarını yüklemiştim PDF'ini. Ortalama 2 dakika civarında sürdü. Sonra bana verdi. İncelediğim zaman da yeterli, hani önemli kısımların çok da kaybolmadığı, ki illa ki hani kaybolan kısımlar da oluyor ama <clears throat> ana hatlarıyla baktığımız zaman bir yapay zekanın kısaltmasına göre gayet güzel bir performans sergilediğini söyleyebilirim.
Orijinal metnin yaklaşık %10'u %20'si kadar bir ürün bize sunuyor. Yani %80 ile 90 arasında bir küçültme yapıyor. Anahtar noktaları bulmaya çalışıyor ve o şekilde hani onları temel alarak kısaltmaya çalışıyor <clears throat> uygulamamız. Özeti indirirken PDF formatında veya farklı formatlarda da indirebiliyoruz. Hani PDF dönüştürücü dedik, PDF özetleyici dedik. Ama yine kaydederken de hala size PDF dışındaki formatlarda indirme, kaydetme ve paylaşma imkanı sunuyor. <clears throat> İndirme kısmına geldiğimizde böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada 3 ana ekranımız var. Sol tarafa baktığımız zaman dönüştürücüler ve paylaşmak için More Tools'a geldiğimiz zaman dönüştürücüleri tekrar burada bize sunuyor. Çok özür diliyorum. Daha fazla araçlara geldiğimiz zaman buradan dönüştürücüler, daha fazla sıkıştırma, konvertör gibi özellikler sunuyor bize. Orta kısma geldiğimizde artık compress kısmındayız. Yani PDF'in özeti çıktı ve onu bilgisayarımıza veya telefonumuza indireceğiz. Burada da bize yine farklı özellikler sunabiliyor. Orta boyutlu bir dosya, standart sonuç dediği basic bir kısmı var. Bir de premium özellik olan strong olarak isimlendirdiği daha düşük boyutlu bir dosya. Ama bu dosyanın boyutunu küçültürken asla PDF'imizden daha fazla kısmıyor. PDF'in daha küçük boyutlu olmasını, sonucun daha tutarlı olmasını ama yine de o önemli kısımları kaybetmeden bunu bize sağlamayı amaçlıyor. Bunların hepsini hallettikten sonra artık her şeyimiz tamam. Buradan indirebiliriz, paylaşabiliriz, yazdırabiliriz ve hala kaydedip bununla işimizi bitirdikten sonra orada kayıtlı kalan bizim ürünümüzün değiştirebiliriz. Yine farklı farklı şeyler de o ürünümüzle yapabiliriz. Yapay zeka ile PDF özetlemenin avantajlarına bakacak olursak, yani bu site bizim ne gibi işimize yarayabilir diyecek olursak, bu tür sitelerin kullanım alanları gerçekten çok yaygın. Buna birazdan zaten geleceğim. Şahsi olarak düşünürsem zamandan tasarruf gerçekten, yani uzun bir şey PDF'i oturup baştan sona okumaktansa böyle bir sistemde biraz daha kısalttırıp sadece o önemli noktalara, anahtar kelimelere bakmak gerçekten zamandan ciddi anlamda tasarruf sağlıyor. Verimliliğin artması da aynı şekilde, çünkü o gereksiz bilgi kalabalığından kurtuluyorsunuz ve size önemli kısımlar, ham bilgiler önünüze düşmüş oluyor. Tabii bu şekilde daha iyi anlayıp hem verimliliğinizi arttırıyorsunuz hem zamandan tasarruf ediyorsunuz zaten. Maliyet kısmına baktığımızda da gerçekten herhangi bir ücret ödemeden size günlük olarak verdiği <clears throat> planla, ki günde bir tane ücretsiz hakkınız oluyor herhangi bir özelliğiyle alakalı. Günde ikinci yapacak olursanız ücrete tabi. Bu şekilde baktığınız zaman da gerçekten günde bir tane PDF'i bu şekilde ücretsiz şekilde kısaltmak gerçekten maliyet açısından da rahat olur diye düşünüyorum. Kullanım alanlarına bakarsak tabii ki öncelikle öğrenciler ders notları ve makale özetleri için gayet ideal bir uygulama. Bunun dışında profesyonel kullanan insanlar da var. Örneğin araştırmacılar, hukukçular, gazeteciler gibi rapor sunum hazırlanırken dava dosyalarında, işte hızlı literatür taramalarında veya haber metnini analiz ederken gerçekten bu tür meslek gruplarına da bu alanlarda gerçekten yardımcı olabiliyor. Smallpdf.com gibi PDF özetleyici, kısaltıcı uygulamalar. Sonuç olarak Smallpdf ile yapay zeka destekli PDF özetleme verimliliğinizi arttırıyor. Zamandan tasarruf ettiriyor. İşlerinizi daha hızlı, daha verimli, daha anlaşılır şekilde ilerletmeniz için size yardımcı olabiliyor.